Herkese merhaba, ben Evren Dede. Tarihlerden 19 Mayıs Çarşamba ve bir Yunanistan gündemiyle daha sizlerle bir aradayım. İlk başta her zaman olduğu gibi Yunanistan gündeminde sizlere aktaracağım haberlerin başlıklarını veriyorum. Avrupa Birliği aşılananlara iç sınırı yeniden açmaya karar verdi. Yunanistan Bulgaristan'la arasındaki Nimfea sınırını yeniden açıyor. Hükümet sonbaharda hangi meslek gruplarına aşı zorunluluğu getirecek? 20 yaşındaki anneyi öldürdüğü düşünülen Gürcü zanlı sorguda ne dedi? Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Yunanistan'a geliyor. Yasak dinlemeyen spor salonuna 5000 euro ceza. Park kavgasında çekiçle saldırdı. Self test çöplerini nereye atmalıyız? İtfaiyecilerin zorunlu olarak aşılanması gerekecek. İskeçe'de kurtlar şehre indi. 8 aylık mülteci bebeği hayata döndürdüler. İntikam almak için 17 keçiyi kestiler. Yeni anket: Nea Demokratia ile Syriza partileri arasındaki fark kapanmıyor. Yunan ve Amerikan ordularından Batı Trakya'da ortak tatbikat. 35 yaşındaki Anastasia koronadan hayata veda etti. Hazırsanız Yunanistan gündemine başlıyorum. Avrupa Birliği aşılananlara iç sınırı yeniden açmaya karar verdi. Küresel koronavirüs salgını nedeniyle bir yılı aşkın süredir sınırlarını kapatan Avrupa Birliği nihayet kendi içinde seyahat serbestisi için olumlu bir harekette bulundu. Avrupa Birliği sınırlarını tam olarak aşılanmış kişilere açma konusunda anlaşmaya vardı. Avrupa Birliği üyesi ülkeler koronavirüse karşı tamamen aşılanan yolculara seyahatin serbest olması konusunda anlaştılar. Böylece Avrupa Birliği'nde daha fazla seyahat hareketliliği de başlamış olacak. Avrupa Komisyonu planı kapsamında Haziran ayı başında İngiltere gibi Covid enfeksiyonu oranı düşük ülkelerden tatilcilere ve tamamen aşılanmış herkese yeniden açılacağı konuşuluyordu. Yetkililer ülkelerden istenecek anlaşmayla Avrupa Birliği sınırlarının en geç Haziran ayı başında yeniden açılacağını ifade etmişlerdi. Avrupa Birliği ülkelerine seyahat etmek isteyenler dışarıdan izin verilmiyor ve sıkı kısıtlamalar geçen yıldan beri de yürürlükteydi. Komisyonun önerileri uyarınca üye devletler varıştan en az 14 gün önce aşının son dozunu almış kişilerin Avrupa Birliği'ne seyahatlerine izin verecekler. Bu haberde hemen bir ekleme yapayım efendim. İlk başta Avrupa Birliği ülkeleri kendi aralarında seyahat serbestisi aşılananlara getiriyor. Akabinde de Avrupa Birliği dışındaki ülkelerin vatandaşlarına aşılanmışlarsa seyahat serbestiliği gelecek. Ve umalım en kısa sürede hiç değilse aşı olan herkese seyahat serbestisi tanınsın. Söz seyahat serbestisinden açılmışken bir başka haberimiz var.
Bulgaristan'la Yunanistan arasında Gümülcine'deki Nimfea sınırı yeniden açılıyor. Ulusal Kamu Sağlığı Kurumu EODY Başkanı Batı Trakya'nın Rodop ilindeki Gümülcine Belediye Bölgesi'nde bulunan Nimfea Yunanistan-Bulgaristan sınırını ziyaret etti. EODY Başkanı'na ziyaret esnasında Gümülcine Belediye Başkanı Yannis Garanis ve Doğu Makedonya Trakya Eyalet Başkan Yardımcısı Nikos Çalikidis de eşlik ettiler. EODY Başkanı ziyaretin sınır kapısının EODY birimlerinin çalışmasına uygun durumda olup olmadığını inceleme amaçlı bölgeyi ziyaret ettiğini aktarırken gördüğü şartların gayet uygun olduğunu ve Nimfea sınır kapısının bir an önce açılması için öneride bulunacaklarını söyledi. Yunanistan'ın komşu ülkelerle olan sınır kapılarının açılmamasında daha önce de söylemiştim, yerel yöneticilerin, yerel milletvekillerinin de ciddi katkısı veya katkısızlığı maalesef bulunuyor. Yunanistan gündeminde sonbaharda aşı zorunluluğu geliyor. Bununla ilgili bir haberimiz var. Size onu aktarmak istiyorum. Hükümet sonbaharda hangi meslek gruplarına aşı zorunluluğu getirecek? Yunanistan'da aşı vurdurma zorunluluğu getirilen meslek gruplarının genişletileceği ortaya çıktı. Son olarak itfaiyenin felaketlerle özel mücadele EMAK grubunda yer alan itfaiyecilere aşı zorunluluğu getirilmişti. Hükümet sözcüsü Peloni, aşı vurdurmayan EMAK görevlilerin başka birimlere gönderileceğini açıklarken, sonbahardan itibaren ise aşı zorunluluğu getirilecek meslek gruplarına yenilerinin de ekleneceğini açıkladı. Peloni hafta sonundan itibaren özellikle kafe ve restoranlarda denetimlerin sıkılaştırılacağını ifade etti. Vatandaşların maske konusunda da rehavete kapıldığını söyledi. Hükümet sözcüsü daha fazla özgürlük, daha fazla sorumluluk demektir ifadelerini kullandı. Ülke genelinde haftalık vaka bazında bakıldığında pandeminin gerilediğini belirten hükümet sözcüsü yine de virüsün burada olduğunu ve dikkatli olmamız gerektiğini aktardı. Peloni'nin zorunlu aşılamalara neden sağlık personelinden başlanmadığı konusunda gazetecilerin sorusuna verdiği cevap ise oldukça ilgi çekici. Hükümet sözcüsü Başbakanın sağlık sektöründe zorunlu aşılamaların sonbaharda getirileceğini, şu anda bu zorlu mücadele ortamında yeni çatışma alanları açılmasını istemediğini söyledi. Hükümet yetkililerinden anladığımız sonbahar yaklaşırken sağlık sektörü çalışanlarına aşı zorunluluğu getirilecek. Hükümetin başka meslek gruplarına da aşı zorunluluğu getirmesi bekleniyor. Hükümet sözcüsünden anladığımızda Başbakanın projesinin sessiz sedasız kademe kademe adım adım zorunlu aşıyı herkese alıştırmak olduğu görülüyor. Yunanistan gündeminde bir başka habere dönüyorum. Özellikle bir haftadır yakından takip ettiğimiz 20 yaşındaki Caroline'ın soygun sırasında öldürülmesiyle ilgili yeni gelişme var. 20 yaşındaki anneyi öldürdüğü düşünülen Gürcü zanlı Atina'da sorguda ne dedi? Başkent Atina'nın Glikanera bölgesinde 20 yaşındaki genç kadını 11 aylık bebeğinin ve eşinin huzurunda boğarak öldüren soygunculardan biri olduğu tahmin edilen 36 yaşındaki Gürcü'nün ifadesi alındı. Gürcü kendisine yöneltilen tüm suçlamaları reddederken bir yerden sonra biraz düşünmek istiyorum dedi ve uzlaşacak gibi bir tavır sergiledi. Sorgudan bize kadar gelen bu bilgiler polisin sızdırdığı detaylar. Emniyet Teşkilatı 36 yaşındaki katil zanlısının DNA sonuçlarını bekliyor. Zanlının geçmişte de soygunlara karışıp yakalandığı fakat hapiste sadece yabancı uyruklular yasasını ihlal ettiği için yattığı belirtiliyor. Hatırlanacağı üzere Gürcü soyguncu Batı Trakya'nın üzerinden Evros ilindeki Kipi sınır kapısından Türkiye'ye geçmeye çalışırken yakalanmıştı. Yunanistan'da son dönemde farklı etnik kimliklerin de olduğu mafyalar veya çeteler bulunuyor ve bunlarla ilgili haberler sık sık gündeme geliyor. Yunanistan gündeminde sırada Türk-Yunan ilişkileriyle ilgili bir haberimiz var. Türk Dışişleri Bakanı Yunanistan'a geliyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunanistan'ı ziyaret etmesi bekleniyor. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın İstanbul ve Atina ziyaretlerinin ardından Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Mayıs ayı sonunda Yunanistan'a gelmesi bekleniyor. Çavuşoğlu'nun Dendias'la yapması beklenen görüşmenin planlaması iki bakanın en son Ankara'daki temaslarının ardından devam ediyor. Yunan basınında aktarılan haberlere göre Türk Dışişleri Bakanı'nın Mayıs ayının son günlerinde Atina'yı ziyaret etmeyi planladığı ifade ediliyor. Bakan Çavuşoğlu'nun kesin varış tarihi ve ziyaret programının Batı Trakya bölgesini kapsayıp kapsamadığı da henüz netleşmiş değil. Hatırlanacağı üzere Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias 14 Nisan 2021 tarihinde İstanbul'da Rum azınlık temsilcileriyle görüşmüş ve 15 Nisan 2021 tarihinde de Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edilmiş ve Mevlüt Çavuşoğlu'yla iki ülke arasındaki sorunları görüşmüştü. Sırada bir başka haber var. Yasak dinlemeyen spor salonuna 5000 euro ceza. Başkent Atina'da yasakları dinlemeyip illegal şekilde çalışan bir spor salonuna 5000 euro para cezası kesildi. Polis tarafından yapılan operasyonda söz konusu dairenin spor salonu olarak kullanıldığı tespit edilirken işletmenin sahibine 5000 euro idari para cezası kesildi. Kaçak spor salonu işleten kişi yargı huzurunda da hesap verecek. Bugüne kadar kaçak kumarhane, kaçak ibadethane, kaçak imalathane gibi bir sürü envai çeşit kaçak şey duymuştuk ama kaçak spor salonu da herhalde bu koronavirüsün yan etkilerinden biri olsa gerek. Park kavgasında çekiçle saldırdı. Selanik şehrinde apartmanın park girişini kapatan bir sürücü, apartman parkına park etmek isteyen bir kişiye çekiçle saldırdı. Görgü tanıklarının belirttiğine göre park etmek isteyen sürücünün eleştirilerinden rahatsız olan adam elinde çekiciyle aracından inip saldırmaya başladı. Civardakiler olaya müdahale ederken gerginliğin büyümesinin önüne geçtiler. Kavga daha fazla büyümeden çekicin de öfkeli adamın elinden alındığı aktarıldı. Bir başka habere dönüyorum. Self test çöplerini nereye atmalıyız? Yunanistan milyonlarca insanın haftada bir veya iki kez yapmak zorunda olduğu self testlerle ilgili bir başka konuyu tartışıyor. O da yapılan self testlerin nereye atılacağı konusu. Gıda Teknoloji ve Bilimi Profesörü Petros Samaras, söz konusu testlerin içindeki sıvı maddenin insana solunum konusunda zarar verdiğini söylerken, testlerin çöp bidonlarına veya geri dönüşüm bidonlarına atılmasının doğru olmadığını ifade etti. Samaras belki de belirli bölgelere sırf self testlerin atılması için özel çöp bidonlarının konması gerektiğini belirtirken, kullanılmış self testlerin eczanede süresi geçen ilaçlar gibi ayrı toplanması gerektiğinin altını çizdi. Gelelim zorunlu aşı ile ilgili bir habere. İtfaiyeciler zorunlu olarak aşılanacak. Yunanistan'da felaketlerle özel mücadele timi EMAK grubunda yer alan itfaiyecilerin zorunlu olarak aşılanacakları bildirildi. İtfaiye sorumlusu söz konusu ekiplerin Avrupa genelinde kurtarma ekipleri içinde olduğunu ve aşılı olmaları gerektiğini savundu. Personelin gerek koronavirüs gerekse diğer hastalıklara karşı aşılanması gerekirken aşılanmayı reddedenlerin başka bir bölüme sevk edilecekleri açıklandı. Zorunlu aşı konusu önümüzdeki sonbahara doğru oldukça bizi meşgul edecek gibi duruyor. Bir başka habere geçiyoruz. İskeçe'de kurtlar şehre indi. Batı Trakya'nın İskeçe ilinde son günlerde yerleşim birimlerinde görülen kurt sayısı artış gösteriyor. İskeçe Avcılar Derneği Salı günü yayınladığı açıklamasıyla Petrohori civarında kurt görüldüğünü bildirirken vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Üzerinden çok geçmeden yerel haber siteleri de yine İskeçe'de başka bölgelerde 3 kurdun görüldüğünü aktarırken bunlardan birinin fotoğrafını da çekmeyi başardılar. Kurtların görüldüğü vakaların bölgede ilk olmadığı kaydedilirken geçtiğimiz günlerde Kireççiler'de de yine kurt görüldüğü ekleniyor. Sırada 8 aylık mülteci bebeğinin hayata tutunması ile ilgili bir haberimiz var. 8 aylık mülteci bebeği hayata döndürdüler. Halkida şehrinde doktorlar nabzı durmuş olan 8 aylık mülteci bebeği hayata döndürmeyi başardılar. Mültecilerin kaldığı Riçona kampında kalan Suriyeli mülteci ailenin 8 aylık kızı yatağından düşünce nabzı durdu. Halkida Hastanesi'ne kaldırılan bebek doktorların yoğun çabaları sonrası hayata döndürülürken bebek derhal mekanik destek ünitesiyle birlikte Atina'nın Ayasofya Çocuk Hastanesi'ne sevk edildi. Bebeğin tedavisine orada devam edilecek. Küçük yavrunun durumunun ciddiyetini koruduğunu da aktarmış olalım. Yunanistan gündeminde intikam için 17 keçiyi kesme haberi var. İntikam almak amacıyla 17 keçiyi kestiler. Neresi diye sorsam büyük ihtimalle Yunanistan'ı iyi tanıyanlar Girit mi diye sorardı. Ben de evet doğru cevap derdim. Girit adasının Rethimno ilinde bir babayla oğul intikam almak için kavga ettikleri çobanın 17 keçisini kestiler. 17 Mayıs pazartesi sabahı ağıla giden çoban gördüğü manzara karşısında hayretler içerisinde kaldı ve acilen polise haber verdi. Polis yaptığı araştırma sonrasında 17 keçiyi tek tek katledenlerin 67 yaşındaki bir adam ve 40 yaşındaki oğlu olduğunu tespit etti. Baba oğlun keçilerin sahibiyle tartıştıkları ve hayvanları intikam almak amacıyla kestikleri aktarılıyor. Sırada bir anket haberimiz var. Nea Demokratia ile Syriza Partisi arasındaki fark kapanmıyor. Interview şirketinin Vergina TV hesabına yaptığı son ankette Nea Demokratia Partisi'nin en yakın takipçisi Syriza'ya %15.5 fark attığı görüldü.
Ankette Nea Demokratiya Partisi %37 bandında görülürken Syriza Partisi %21,5, Kinal Partisi %7,1, KKE %5,6, EL %5,1 ve Mera Ikosi de %3,7 bandında görülüyor. Ankete katılanların %50'si başbakanlık için en uygun kişi kim sorusuna Kyriakos Mitsotakis cevabını verirken Alexis Tsipras cevabını verenlerin oranı ise %22. Yine aynı şekilde anketörlerin %50'si en az bir doz aşı vurdurmuş olduklarını, %28'i randevu aldıklarını, %18'i henüz aşı sırası beklediklerini, %8 ise aşı vurdurmayacağını ifade etti. Yunanistan gündeminde bir başka habere dönüyorum. Yunan ve Amerikan ordularından Batı Trakya'da ortak tatbikat. Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri birliklerinin katılımıyla gerçekleştirilen Kendarvos Ikosena adlı ikili tatbikat 17 Mayıs Pazartesi'den 25 Mayıs Salı gününe kadar İskeçe'deki Petrahori bölgesindeki tankların atış poligonunda gerçekleştiriyor. Ortak eğitim duyurulduğu üzere Yunanistan'la Amerika Birleşik Devletleri arasında güncellenmiş karşılıklı savunma işbirliği anlaşması çerçevesinde yapılıyor. 35 yaşındaki Anastasia koronadan hayata veda etti. Patra şehrindeki Rio Hastanesi'nde 3,5 aydır koronavirüsle mücadele eden 35 yaşındaki kadın yaşama veda etti. Şanssız kadının 24 Ocak günü bir pandemi retçisinden virüs kaptığı ve Rio Hastanesi'nin yoğun bakımında entübe olarak yaşam mücadelesi verdiği aktarıldı. Anastasia Amcopulu isimli genç kadının bundan bir ay önce yoğun bakımdan çıkıp hastanenin Covid-19 ünitesine alındığı, testi negatife dönmesine rağmen bir türlü kendisine gelemediği vurgulanıyor. Anastasia'nın toprağı bol olsun diyoruz. Yunanistan gündeminin sonuna geldik. Ben Evren Dede. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve başkalarıyla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.